Merhaba. Evet. Merhaba. Bugün sizlerle birlikte bilgisayardan yine bir video geldi. Roblox'ta bu oda ne derseniz, bu olay buralar ne olmuş lan derseniz biraz uzaktan gösterelim bir de. Evet. Zaten baştan gördünüz her şeyi ama siz yani boş verin. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bu hı, koskocaman çok güzel oynadığımız, hatta videolar geldi, hatta dört arkadaşın birlikte oynadığı, sonra üç iki diye düştüğü bir serverdayız sizlerle birlikte. Ee, evet. Adamı resetleyeceğim. Eşyalarım falan gitmiyor zaten, onu, onu söyleyeyim. Yeni bir ada yapacağım. Çünkü bu ada bana artık sıktı. Çok karıştı, her şey birbirine girdi. Yani, yani belli oluyor zaten. Düşüncelerimden daha kötü şeyler oldu ama bundan sonraki ada daha planlı olacağı için, zaten planladığım için daha güzel olacak ve bugün sizlerle birlikte ee, adamızı düzelteceğiz. Bakın etraf böyle. Artık bir iki yer daha kaldı kırmadığım. Oraları da sizlerle birlikte kıralım. Zaten o yüzden uğraş şey bir saattir konuşuyorum. Ee, her yeri ama her yeri kırdım. Önemli olan diyelim yani. Önemli olan işte bütün eşyalarım burada. Gördüğünüz gibi bütün her şeyi almışım bu arada. Bir tek böyle bu blokları falan almadım. Şunları da alalım. Yeni adamımız da çıkacak zaten. Yeni adamımızı falan kıracağız. Ee, şimdi ben bunları kırayım. Hatta şimdi kıramam. Şimdi ama bir dakika. Bu en yazısı falan var arkadaşımın. Ee, böyle. Her şeyi aldım. En son şuraya bakacağım. Oraya bakmadım demeyin. Bakacağım şu an. Bak şimdi gidiyorum hatta. Bak hatta şöyle. Da buraya koymayacağım. Şuraya. Artık her şeyi kıracağım, edeceğim, gideceğim. Çok üzücü <laughs> değil. Şurayı ben bu bölümde de artık bu işler çıkıyor. Buraya ben Erenay kırmasın, etmesin, dökmesin diye e, oynadığımızda <laughs> bir yüksekmişçesine gösterdim. Onu da söyleyeyim. Ee, Erenay kırmasın diye. Çok da güzel oldu, yaptım ama tabii ki de oynamadık onunla çok. Oynasak da zaten şey yapmadık, nasıl anlatayım ben size. Ee, Görmedi. Görse bile anlamadı bile. Anlasaydı kırmıştı zaten şimdi. Istan belli oluyor. İneklerimiz falan artık gidecek galiba. Onu. Bu kararı neden aldığımı da hemen söylüyorum sizlere. Çünkü ada çok garip. Zaten söylemiştim. Çok böyle bakar mısınız? Şuraya kale yaptım. Böyle ayrımlar oldu. Çok kötü oldu. İşte binaların yerleri zaten çok kötü. Yani hani nereye var boşta oraya koymuşuz gibi oldu. Ama işte bundan sonra öyle yapmayacağım deyip yapıyormuşum. Ama benden beklenir. Adamıza resetimizi atalım. Uf, Bismillahirrahmanirrahim. Böyle yazılıyordu değil mi? Dur şöyle yazılıyordu. Bismillahirrahmanirrahim. Diyor ki reset data to the slot unit slot. Yaptım. Eh. Uy. Eşyalarım. Vaza. Za za. Tamam. Bunları hep kırdım. Ettim. Ondan sonracıma bu oda <laughs> kaç on on beş dakika sürdü. Uzun bir zamandan sonra. <laughs> Bayağı uzun bir zaman. Bu arada şurada maden mi ne vardı? Orayı kapatmışlar mı? Ortasında da ortasında da slate ol. Slate kullanırım ama slate de olmasın. Başka bir şey olsun. iki yüz otuz bundan olabilir. Bir şeyler kullanalım ortaya. Üstünde çok bir şey yok. Tamam ya, şunları koyuverelim. Şimdi şöyle. Ben bir şurayı kırayım. Rahatça yapayım, geliyor. Evet, geldim. Buraları hep kırdım. Yol şöyle olacak. Zaten ben bunun aynısının benzerini, hatta aynısını ee, arkadaşımın hesabını yapıyorum diye bir şey açmıştım. Arkadaşımın adasını. Ama sonra <sighs> çok sıkıldık ve malzeme ihtiyacımız lazımdı ve yapamıyorduk. İşte öyle. Aslında kötü olmaya başladıydı onunki de. Ben de. Biz de dedik ki bırakalım, bıraktık. Aa, buraları kırmam lazımmış. Yani yapmayalım dedik. Hatta ben yani yapmak istemedim. Dediğinle biliyor yani. Onu söyleyeyim. Ee, o yüzden şu an burada burayı yapıyorum. Ee, şimdi oyuna geri gelelim. Aslında buralardan şurası şöyle kapanmalı bir yer olacak. Buraya güzel şeyler yapacağız. Yamuk olmuş.
Kırmayak da şöyle yapak bari. Ee, neler yapacağımızı o videoda izleseydiniz, tabi izlemediğiniz için anlardınız. Şimdi de beni izleyin. Şöyle yaparsam yamuk mu olacak? Hayır. Ee, bunlar yamuk oluyor da o yüzden. What? Ve ana bu ne ha? <laughs> Tam burası böyle her zamanki gibi. Bu arada ee, buralar işte keşke izleseydiniz, anlasaydınız ne yaptığımı. O slate kasıyordu, ben yapıyordum. <laughs> Bir dakika. Ee, ilk kısım böyle. Her yer yapmayacağım. Onu söyleyeyim. Hani ilk kısmı böyle oldu. Ee, anlarsınız şimdi zaten. Quartzların şeyi değişmiş. Kömürlerin falan da değişmiş tabii ki de. Öyle işte. Başka ne var? Slate nerede? Slate kullanalım. Çok güzel duruyordu. Yaptıydık biz onunla. Daha neler yapacağız neler. Bu yol ilk böyle. Sonracıma bir şofa. Aa, işte bir şey açılıyor. Aa, onun ismi neydi unuttum. Ama kenarları bu sefer şunlardan kullan. Anlaşılmaz diye düşünüyorum. Toprak, a, taş var. Taş var. Niye onu kullanıyoruz? Bir yan çarım. Aa, arkadaşlarımı getirerek çekerim bazen. Ama kimi hiç getireceğim ki? Herkes bıraktı Roblox'u. Sayılır. Ee, artık çantama gelmesen mi? Hani bir tane fazladan yapmışız. Bir şey olmaz. Ha, işte böyle anladınız zaten sizler de. Yani inşallah anlamışsınızdır. Buralarda böyle ilerleyecek. Hatta şöyle anlatayım. Buradan da başka yönlere, başka yerlere, başka taraflara falan gideceğiz. Kömür bloğu işte. Aa, buraları kömür kullanabilirdik ama slate daha güzel duruyor. O yüzden bence slate kullanmamız daha mantıklı. Hayır, olur, şu ışıklardan koyarız. Başka ne yapabiliriz ki be? Hmm. Slate alalım. Slate'le şuraları kapatalım. Hani an, e, şuralar kalsın böyle. Buralar da öyle ilerleyecek. Ya koridorlar şeklinde olmayacak. Bura biraz ilerleyecek buralara kadar. Üç, üç tane daha gelecek. Sonra burada böyle açılacak. Ee, güzel olacak inşallah.
Ee, şunları kıralım bari. Bir sürü biraz daha koyalım etrafa. Ay. Zaten şimdi hemen kapatacağım artık. Yeter. Zaten sınır var. Yani ne sınırı ya? Çok kötü sınır, bir şey sınır olması. Ya koy işte, ne kadar koyacaksın. Daha malzeme kasıp sonra oynayacağım. Yağmur yağıyor oyunda. Bir dahaki bölümlerde, bir daha bölümlerde <laughs> görüşmek üzere. Bye bye.